Wanda, who is this?
Merhabalar, Saklı Kumanda'ya hoş geldiniz. Ben Billur. Bugün sizlerle WandaVision'ın beşinci bölüm finalinden sonra olanları konuşacağız ve Marvel Sinematik Evreni ile ilgili yeni teorilerimizi sizlerle paylaşacağız. Fakat videoya başlamadan önce söylemek istediğim iki şey var. Bunlardan ilki, eğer videolarımızdan keyif alıyorsanız ve bize destek olmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. İkincisi ise bu videoda tamamıyla spoilerlı olarak konuşacağız. O yüzden eğer dizinin beşinci bölümünü henüz izlemediyseniz videonun devamını izlememenizi tavsiye ediyoruz. Çünkü bu cümleden sonra söyleyeceğim her şey spoiler dolu olacak. WandaVision dizisine Quicksilver dahil oldu. Fakat bu dünyaya dahil olan Quicksilver bizim şimdiye kadar Marvel Sinematik Evreni'nde seyrettiğimiz Quicksilver değildi. Aksine X-Men filmlerinde seyrettiğimiz ve Evan Peters'ın hayat verdiği Quicksilver'ı Marvel Sinematik Evreni'ne dahil etmişler gibi bir izlenim oluştu. Peki gerçekten böyle mi oluyor? X-Men karakterleri ve mutantlar Marvel Sinematik Evreni'ne WandaVision üzerinden giriş mi yapıyor? Yoksa aslında karşımızda Marvel'ın bizi kandırmak için attığı bir başka yem mi var? Bu teori videomuzda bundan bahsediyor olacağım ve Quicksilver teorilerimize olabildiğince değinmeye çalışacağım. Hepimizin görmek istediği şey X-Men karakterlerinin ve mutantların artık Marvel Sinematik Evreni'ne dahil olması ve bunun artık teknik olarak mümkün olduğunu da biliyoruz. Çünkü Disney Fox stüdyolarını satın alarak karakterlerin haklarını geri kazanmış oldu. Bu sebeple artık Marvel X-Men karakterlerini sinema filmlerinde veya dizilerde kullanma hakkına sahip olacak. Bu haber ortaya çıktığından beri hepimiz X-Men karakterlerinin bir şekilde Marvel Sinematik Evreni'ne dahil edilmesini bekliyoruz. Biliyorsunuz Wanda aslında gerçekliği değiştirebilecek güce sahip bir karakter ve Marvel çizgi romanlarında House of M sonrasında mutantların varlığını Marvel Sinematik Evreni'nden çok büyük bir oranda silmeyi başarmıştı. Onun artık mutantlar yok gibi bir cümle sarf etmesinden sonra mutantların yüzde doksanının güçleri yok olmuştu. Bu sebeple Marvel Sinematik Evreni'nde bu gördüğümüzün tam tersinin yaşanabileceğini düşünüyorum. Bu ne demek? Wanda mutantları bir sözüyle var edebilir demek. Veya yarattığı o ufak gerçeklikle birlikte farklı paralel evrenleri istem dışı bir şekilde bizim dünyamıza çekiyor olabilir. Bu da demek oluyor ki şimdiye kadar izlediğimiz X-Men filmleri paralel bir evrende yaşanıyordu ve Marvel Sinematik Evreni X-Men filmlerinin varlığını ve bunların yaşanmışlığını bir paralel evrende olmuş şekilde kabul edebilir. Fakat bu kadar önemli bir hamle WandaVision dizisinde atılır mı? İşte bundan emin değilim. Bu noktada akla bir ihtimal daha geliyor. O da karşımızda gördüğümüz kişi Quicksilver değil de onun görüntüsüne bürünmüş Mephisto olabilir. WandaVision dizisini izleyenler hem dizide hem de Doctor Strange iki filminde kötü olarak Mephisto'yu görmeyi bekliyor. Bilmeyenler için kısaca bahsetmek gerekirse Mephisto Marvel evreninin şeytanı ve istediği kişinin görüntüsüne bürünebiliyor.
Bu da demek oluyor ki isterse Quicksilver gibi görünerek Wanda'nın karşısına çıkabilir. Fakat bu noktada benim aklıma şöyle bir soru geliyor. Şayet Mephisto istediği kişi gibi görünebiliyorsa neden Vision gibi görünmeyi tercih etmedi? Veya Quicksilver gibi görünmek istiyorsa neden Marvel Sinematik Evreni'nin Quicksilver gibi görünmek yerine X-Men'in Pietro'sunu tercih etti? İşte bunları düşündüğüm zaman karşımızdakinin Quicksilver gibi görünen Mephisto olmadığını düşünmeye başlıyorum ve benim için bu teorinin gerçek olma ihtimali azalıyor. Az önce konuştuğumuz ihtimalleri bir kenara bıraktığımız zaman gerçek olmasını istemediğimiz ama görmezden gelemeyeceğimiz bir ihtimal daha ortaya çıkıyor. O da karşımızdakinin sadece bir oyuncu olduğu. Nasıl yani diye soracak olursanız biz şu anda dizinin içinde dizi izliyoruz. Yani Wanda'nın sitcomu içinde çoktan tanıyıp sevdiğimiz ve bildiğimiz bir karakteri farklı bir oyuncunun canlandırıyor olması mümkün. Bu da demek oluyor ki karşımızda X-Men'den veya Marvel Sinematik Evreni'nde gördüğümüz Pietro yok. Bu sadece bir oyuncu ve Wanda'nın sitcomu içinde bu karaktere hayat veriyor. Elbette Marvel bu hamlesiyle bizlere umut verdi fakat aslında bu umudun arkasında farklı bir şey de yatıyor olabilir. Eğer Marvel gerçekten Quicksilver olmayan bir karakteri bu şekilde karşımıza çıkartıyorsa dikkatimizi dağıtmaya çalışıyordur diye düşünüyorum. Bu da demek oluyor ki bizim henüz farkına varmadığımız fakat Marvel'ın planladığı çok daha büyük bir hikaye akışı var. Ve Evan Peters'ı Quicksilver gibi diziye sokarak dikkatimizi dağıtmaya ve asıl anlatmak istediği hikayeyi gizlemeye çalışıyor olabilirler. Bu da demek oluyor ki finalde bizi hiç de tahmin etmediğimiz bir hikaye akışı bekliyor olabilir. Yine de Evan Peters bu dünyada sadece bir oyuncu olarak karşımıza çıkıyor olursa bunun bizlerde çok büyük bir hayal kırıklığı yaratacağını tahmin edebiliyorum. WandaVision'ın beşinci bölümünde Quicksilver'ı gördükten sonra bizim aklımıza gelen ihtimaller böyleydi. Peki sizin başka tahminleriniz, farklı teorileriniz var mı? Yorumlarınızı bekliyor olacağız. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.